Merhaba dostlar. Bugün bir kozalağı yapacağız birlikte. Ee, koyu kahverengiyle yaptım. Birazcık daha açık bir renkle yapacağım, daha rahat görmeniz için. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Bunu e, şuradan zincir çekerek şöyle bir anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Dekoratif amaçlı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Hemen bir sihirli halka yapıyoruz. Bu şekilde sıkıladık ve sık iğneler yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğne yaptıktan sonra ipimizi şöyle sıkıca yapıyoruz. Ortada boşluk kalmayacak şekilde. Ve ilk sık iğnemizin üzerinden kaydırma yapacağız şimdi. Pardon, ipim ayrılmış, evet. Bir tane zincir çektim. Aynı yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Allah Allah. Bir dakika. Hemen şurada yapıp geleyim ben. Evet. İlk sık iğnemi yaptım. Yanına tekrar bir tane daha yapıyorum. altı taneyi on iki taneye çıkartacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yapıyoruz. Şu kaydırma yaptığımız, şurada çektiğimiz zincir, hemen ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine kaydırmamızı yapıyoruz. Zincirimi çektim. Evet, şimdi bir tane örüp bir tane artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet. Kaydırmamızı yaptık. Şimdi iki tane tek örüp bir tane artıracağız. Tek, ikinci tekim, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, bir yerde eksik yapmışım. yirmi üç, yirmi dörde çıkartacaktık. yirmi üç tane oldu. Evet. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Ama şöyle yapıyoruz. Ee, şu ön loblardan alarak bir, iki, hani şöyle iki lobumuz vardı. Tekrar gösteriyorum. Kendimizden taraf alacağız. Yani dışarıda iç kısmı kalacak, böyle kozalak görünümü olacak. Şimdi bu şekilde benimki yirmi üç oldu. Bir tane eksik gördüğüm için yanlışlık yapmışım sanırım. Ama çok fark etmez. Bu şekilde devam edeceğiz. Artırma azaltma yapmadan artık sıraların tamamını kendi tarafımızda olan lobu alarak öreceğiz. Evet, bu şekilde. Bundan sonraki sıralarda saymadan devam edeceğim. Artırma azaltma yapmadığım için.
Ee, diğer sıraları da aynı şekilde aynı sayıda devam edeceğim. Bu yüzden kamera arkasında öreceğim. Evet, bu kısmında da yine aynı şekilde kaydırmamızı yaptık. Bakın içe doğru oldu. Diğer taraftan alsaydık bu şekilde şu taraf dışa çıkacaktı. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Aynı yuvaya bir tane daha yapıyoruz. Yanındakine yine kendi tarafımızda olan şu iki lobu değil, kendi tarafımızdaki lobu alarak bu sıralarımızı devam edelim. Şimdi kaç sıra ördüğümü birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra ördükten sonra azaltmalara başlayacağız. Artırdığımız gibi de azaltıyoruz. Şimdi bir, yine aynı şekilde örüyoruz ama kendi tarafımızdaki lobu aldık. iki tane tek ördük. Üçüncüyü bir tekrar göstereyim. Şunu aldım. Bir de yanındakini alıyorum. İki tane birden aldım. İkisinden geçirdim. İkisini birlikte alıyorum. Tek aldım. Tek, eksiltme. Şöyle düzelteyim. Küçük olduğu için birazcık daha zor oluyor. Bunu aldım. Yanındakini aldım. İkisinden birlikte geçirdim. İkisini aldım. Şimdi tek örüyorum. Birinci tekimi ördüm. İkinci tekimi ördüm. Eksilttim. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Diğer sırada da bir tane öreceğiz, bir tane eksilteceğiz. Sonra da tamamen eksilterek gideceğiz ve bitireceğiz. Evet. Tek ördük. Tek ördük. Eksiltiyoruz. Şuradan ilk ördüğümüz kaydırma.
Evet, şöyle küçük bir delik kalıyor. İsterseniz buradan elyafımızı dolduralım. Ya da diğer sıranın yarısına gelince dolduralım biz. Sonra tığımıza takılıyor çünkü tığa takılınca da bu sefer ipin arasında kalıyor. Bir tane ördüm. Bir tane eksiltiyorum. İsterseniz bu sırayı bitirince de doldurabilirsiniz. Makasla çok rahat doluyor zaten, hani çok da zorlanılmıyor. Evet, tek örüyorum. Eksiltiyorum. Tek örüyorum. Eksiltiyorum. Üst kısmını yapmasının tamamını göstermeyeceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. En son Instagram'da fotoğrafını paylaşırım. Ee, bayağı bir uzun sürüyor çünkü şimdi geç oldu bu saatte. Bitirmem biraz zor. Yarına da videoyu yükleyeceğim. Onun için sadece nasıl yaptığımı göstererek videoyu sonlandıracağım. Evet, yaptık. Şimdi kaydırmamızı yapalım. Şöyle biraz uzatıyorum. Bakın şöyle küçük bir deliğimiz var. Buradan makasımıza dolduracağız. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Hani ne kadar sert istiyorsanız o kadar sertlikte yapın. Çok aşırı sert yaparsanız üst sıralarını örmekte zorlanırsınız yalnız. Ben bunları dekoratif amaçlı kullanacağım. O yüzden anahtarlık aparatı takmayacağım. Ama hani diğer videolarımda var. Oradan bakarak nasıl olduğunu, nasıl takabilirsiniz bakabilirsiniz.
Evet, bakalım. Yeterli. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi sürekli eksiltme yaparak devam edeceğiz. Ama yine ön lobları alarak devam ediyoruz tabii ki. Şurada bir tanesini yapayım. Burayı örmek kameradan bakarak gerçekten zorlayıcı oluyor. Evet, çıkartmak bile zorlaştı. Evet, bu şekilde lob alıyoruz. Yanındakini alıyoruz. İkisinin arasından geçirip sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Burası kısmı tamamladık. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Başını doladım. Şurada gördüğünüz ön lobları bırakmıştık ya. Şu loblar. Bunlardan geçiriyorum. Şöyle tek, çift, çift. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncü de çıkarttık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yanındaki tek lobumuzdan kaydırmamızı yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere üçlü trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Yanındaki lobdan kaydırmamı yapacağım. Evet, şöyle kıvrılıyor. Aynı kozalaklarında hani öyle olur ya. Onlar gibi duruyor. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şimdi aynı yere iki tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındaki lobumuzdan kaydırmamızı yaptık. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayacağız. Tamamı böyle devam ediyor. Ama bir sonraki sıraya nasıl geçtiğimi göstermek için bu sırayı tamamlayacağım. bir, iki, üç tane zincir, kaydırma. bir, iki, üç zincir. Aynı loba iki tane üçlü trabzan. bir, iki, üç tane zincir.
Burada biraz loblar karışmış. Evet. bir, iki, üç zincir. bir, ikinci yaptım. bir, iki, üç. Evet, şimdi şöyle ilk yaptığım yere battım. Evet, bir sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi diğer sıraya geçerken şimdi buradaki ipimiz var. İsterseniz bir tane zincir çekin ama ben zincir çekmeden alttakine geçiyorum. Hemen alttakinden devam ediyorum. Kaydırmamı yaptım. üç zincir çektim. Aynı işlemleri uyguluyorsunuz. Sıra sıra devam edeceğiz bu şekilde. Burası birazcık uğraştırmalı. Evet. Şöyle ikinci sırası oluşuyor. Ben buna dediğim gibi sonra devam edeceğim. Bakın işte şöyle kozalaklarımızın aynı kozalak gibi duruyor gerçekten. Bunları sıra sıra yapıyorsunuz. Ee, şu alt kısmında, şu kısımda zaten bakın burası kozalak gibi duruyor demiştik. Şu sıraya kadar, şuraya kadar yapacağız. Bu kısmını bırakacağım. Burada da öyle, o şekilde. Evet, kozalağımız böyle. Ee, deneyen arkadaşlar bana lütfen yazsınlar. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın dostlar. Yorum ve beğeni de yaparsanız daha fazla kişiye ulaşmamı sağlıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.